Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mickey Mouse'la birlikte zeka küpü yapma oyunu oynayacağız. Ve Ergin bize yardım edecek.
Evet.
Değil mi Ergin? Evet, Ergin yapmaya başladı bile.
Peki yapmaya başladım.
Yardım ister misin?
Yok istemeyiz.
Hadi bakalım. Ben de bir yandan Ergin'e yardımcı olmaya çalışıyorum. Yeşil küpümüzü ve mavi küpümüzü ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra tekrardan mavi küpümüzü ve yeşil küpümüzü yine birleştiriyoruz.
Şimdi sonra arkadaşlar. Ben şunu alabilir miyim?
Tabii alabilirsin. Ver bakalım şimdi. Mickey Mouse ve
Dur Melis, sonra ben taktım.
ama şimdi birleştirip oyun oynayacağız. Sabırsızlıkla bekliyor arkadaşlarım bizi. Hadi birleştir bakalım. Yardım edeyim mi?
Yok Melis.
Evet. Ergin orada küpümüzü birleştirirken ben de size şekilleri ve renkleri göstereyim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz sarı bir 1, 2, 3, 4, 5 beşgen gördüğünüz gibi. Bir tane artı işaretimiz var, turuncu. Bir tane dairemiz var, turuncu. Bir tane üçgenimiz var. 1, 2, 3 köşesi var. Üçgen ve turuncu. Bir tane yıldızımız var, sarı. Ve her renkten en az ikişer tane ve üçer tane şeklimiz var. Ergin ne durumdasın?
Hiçbir durumda değilim.
Evet, birleştirdi Ergin sanırım. Hadi bakalım şunları da birleştirelim. Şimdi size Ergin zeka küpüne bu şekiller nasıl yerleştirilir gösterecek arkadaşlar. Ama önce zeka küpünü yapmamız gerekiyor sanırım. Biraz yardıma ihtiyacı var Ergin'in sanırım.
Hayır. Hayır, hayır.
Tamam, Ergin yapıyor. Evet.
Heh.
Şimdi şunu da birleştiriyoruz. Burayı da birleştiriyoruz.
Yok yok, yardım et. Ay.
Dur bakalım.
Anne yok yok.
Evet. Tamam bir tane. Az kaldı. Hemen yapıştır bakalım. Tak birbirine. Evet, Ergin'in hırslı bir şekilde birleştirme çabalarını görüyoruz ve başardı. Bravo. Birazcık daha bastır. Bastır anneciğim. İstersen biraz şöyle çekelim kendimizi.
Anne yok yok. Hı.
Evet, tamam. Şimdi Ergin arkadaşlarına göster bakalım. Artıyı, artı mı? Evet, kareden başlıyoruz. Kareyi pıt attık yerine. Bravo. Daireye atıyoruz şimdi turuncu daireyi. Yeşil kareye atıyoruz. Bravo sana. Elimizdeki mavi artımızı atıyoruz. Şimdi elimizde kırmızı bir üçgen yıldızımız var, pardon. Evet, yıldızımızı atıyoruz. Bulduk mu yerini? Evet, bulduk. Bravo Ergin sana. Sarı yıldızımızı atıyoruz şimdi. Sarı yıldızı atıyoruz zeka küpünün içine. Bravo. Evet. Beşgenimizi koyacağız şimdi. Beşgenimiz nerede? Nerede beşgenimiz?
Burada.
Evet, sarı beşgenimizi atıyoruz içine. Bravo. Artımız, turuncu artımız. Bravo Ergin sana. Beşgenimizi yine atıyoruz. Sarı beşgen. Evet, şimdi dairemizi atıyoruz. Evet, üçgenlerimizde sıra. Turuncu üçgenimizi atıyoruz şimdi zeka küpüne. Bravo ve son olarak yeşil üçgenimizi atıyoruz. Ve burada bitiriyoruz. Hoşça kal diyelim mi arkadaşlar bir tane?
Hoşça kalın. Yeniden bir daha oynayacağız.